Merhaba, iyi akşamlar. İsim neydi?
Emirhan.
Aleyna.
Sevgilisiniz sanırım.
Evet.
Evet.
Ne zamandan beri?
Dört buçuk ay oldu.
Dört buçuk beş ay oldu.
Güven testi yapmak istiyorum. Uygun mudur?
Uygundur abi.
Benim için uygun.
Ben şu an güveniyorum.
Peki sen?
Ben de güveniyorum.
O zaman telefonlarınızı birbirinize verin. Bir dakika süre içerisinde Instagram, WhatsApp, fotoğraflar, mesajlar her şeye bakabilirsiniz. Demek ki bir problem yok gibi. O senden daha hızlı bakıyor şu an. Sen çok detaylı bakıyorsun.
Benim Instagram bitti.
Bu kim mesela?
Hangisi?
Bu en üstteki Selvi.
Arkadaşım. Üniversitede tanışmıştık.
Benim neden böyle bir arkadaşın olduğunu haberim yok.
Anlattım.
Anlattın. Dalga mı geçiyorsun şu an?
WhatsApp'ta konuştuk. Hayır.
Hayır.
Arayabilirsin hatta.
Arayabilirim.
Arayabilirsin.
Arayamayacağım falan mı düşünüyorsun?
Hayır, arayabilirsin. Sıkıntı yok.
Tamam, arıyorum.
Şu an arıyor.
Alo, e, efendim Emir?
Emir'i nereden tanıyorsun?
Siz kimsiniz?
Arkadaşım ya.
Ben Emir'in kız arkadaşıyım.
Em- Emir'in kız arkadaşı mı?
Evet.